Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Zekeriya. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi kar vlogu çekiyoruz arkadaşlar. Hemen başlayalım arkadaşlar. Önce bir kardan adam falan yapacağız. Arkadaşlar bir aşağıdan like atar mısınız? <laughs> Arkadaşlar seviliyorsunuz. Biz hemen bir tane kar topu yapalım. Gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi eldivenlerim böyle. Bak eldivenler niye böyle diye sormayın. Bayağı soğuk. Zaten kar topu bir tane yaptık şöyle. Ha, ben de sildim. Bunu arkada görenler net alfa gözüküyor. Efsane bir şey. Arkadaşlar bunun büyüklüğü bence şöyle. Yeterli bize. Gözüküyor mu güzel? İstersen yaklaş. Arkadaşlar bu büyüklük yeter sanki. Şöyle üstüne mis gibi koyarız. Şöyle aralarına da böyle bir şeyler yapıp şöyle mis gibi bir kar topu yapacağız arkadaşlar. Sizi bekletmemek amacı için şöyle ben aralarına böyle bir şeyler ekleyeyim. Videoyu başlatayım arkadaşlar. Ben aralarında böyle biraz kar topu ekleyip geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kafası için bu büyüklük. Amına koyayım, bundan daha büyük çıktı lan. Arkadaşlar nasıl yapsak? Şöyle güzel lan. Gel biraz dikten çek şuralardan falan. Çek. Gözüküyor mu? Kardan adamı tek çek. Beni güzel çekme be. Bende hiç sıkıntı yok. Çek çek kardan adamı. Çek kardeş. Arkadaşlar lütfen inşallah siz de yaparsınız kardan adam. Ben bayağı zevkli yani. Şöyle. Tamamdır arkadaşlar, bir dakika. Ben de böyle bir uzaktan bakayım. <laughs> Bir tane su şişesi. Su şişesi var ya, ona benziyor amına koyayım. Bu nedir abi? Neyse arkadaşlar biz hemen gidelim. Şu gömlekleri için zeytin, burnu için havuç, gözleri için de bir şeyler bulacağız arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Haydi. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi zeytin gözüküyor. Zeytinimiz de böyle. 3 tane çubuk da getirdim arkadaşlar. Pamuk şeker çubuğu, çaktırmayın. Şöyle arkadaşlar bu onun bizimkinin bel fıtığı geçiriyor arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar bir tane de kol yaptık. Şöyle. Bir tane daha. Tamamdır. Şöyle yan tarafına yapabilirsek çok güzel oldu. Tamamdır arkadaşlar. Burnunu da yapmak için bir tane çubuk kullanacağız arkadaşlar. Ama önce ben bir tane olmuş. Arkadaşlar eldiveni çıkarayım ya. Değil mi?
Sikerim abi işi. Arkadaşlar soktuğum zeytin de geliyor. Allah belanı versin. Filmlerde zeytin koyuyorlar mesela. Lan girmiyor ki. Oğlum durdurabilsem tamam diyeceğim, hiç durmuyor. Allah biraz yaptık mı? Allah koyayım. Benim gözüme küfür etmeyelim. Şimdi çarpmadı. Güzel oldu mu? Evet. Nasıl bir güzel gözüküyor mu videoda? Arkadaşlar. Anlayan var ya. Dur, şöyle yapayım. Oğlum efsane olacak ha. İlk defa zeytin. Arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar. Oğlum ne oldu? Oğlum kalın. Oğlum zeytin ben. Ben yağlı yağlı yağlı. Oğlum zeytin yağı bayağı yağlı çıktı arkadaşlar zeytinlerde. Neyse şöyle. Allah koyayım bir bekle ya. Arkadaşlar şu an ortamı almaya çalışıyorum. Şöyle bir tane zeytin alalım. Şöyle. Şu sanki durdu ya. Oo. Güzel oldu değil mi? Kaç dakika olmuş? Şöyle bak bak diyorlar. Arkadaşlar az kaldı oğlum. Elim doldu ya. Elim. Ama siz bir like atmıyorsunuz. Sizin eliniz kokuyor. Yeter bu ya. Tamam şimdi. Amına. Nasıl dur canım. Kardan adamım ben be. İsmi kardan adam değil de zeytin adam oldu amına. Dur şöyle ya. Ya dur şöyle. Ben bunları yapıp geleyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi son zeytinler fazla yapışmıyordu. O yüzden ne yapalım? Yapmadım. Ağzını yapmadım. Öyle lollipop yiyor arkadaşlar. Bununla kendimizi ödüllendirdik arkadaşlar. Şöyle bir kapak fotoğrafı. Bir dakika. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Beğenip takip etmeyi unutmayın bu kanal için. Yazmayı unutmayın. Bay bay. Aa, oğlum portakal yağmış. Oha. Lan. Tarihi geçmiş. Mesela ama. Oğlum gerçek portakal lan.